Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator Part iki çekiyoruz. Part ikisi çok güzel olacak. Tamam. Saçmalamayalım. Geçelim. Evet, Farming Simulator e, Part iki. Evet, Part iki. Teşekkürler. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ah. Oh. <clears throat>
Selam, yeni arkadaşlar edinebileceğin bir yer arıyorsan eğer.
Ya arkadaşlar direkt reklam geldi, özür dilerim.
Çiara sizleri anında milyonlarca insanla tanış.
<clears throat> Mobizen arkadaşlar ekran süresi sınırı geldiği için elliyi geçmeyeceğim veya kırkı geçmemeye çalışacağım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi e, de, devam. Anne! Anne hayır! No arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir e, ben yedi bin lira olmasını bekleyeceğim paramın. Elleme ona. Arkadaşlar şimdi Jack ve Alex ve kasiyerimiz Daisy. Daisy ne yapıyorsun? Kızım Palamut. Neyse bir şey demeyeceğim. Evet, ne istemiştiniz efendim? Oo, saniyede yolladı. İyi, benden hızlıymış. O. Bakalım ne yapıyorsun? Dön. Dön artık. Hadi koş. Koş Alex. Alex bunu gönder. Hadi biraz hızlı gönder Alex. Anne! Geldim arkadaşlar. Hemen beş saniyede geldim. Hem dilenci. Bana ne la şaka. <clears throat> Oo, oo. beş doksan yedi. Her zaman kanka. Zaten her zaman verdiğim için. Dur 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 dur. Bu araba üstüme çıksın istiyorum Alex. Alex, ben arabanın üstüne çıkayım mı veya araba benim üstüme çıksın. Aa.
Daisy ee, bir marketimize şey almalıyız ya. T V var mı? T V, T V, T V. Hayır, çalışan değil. Market T V mesela. T V. O dizüstü bilgisi. Ya gelme evladım. Dizüstü. Arkadaşlar. Ha, bekleyin ya.
Az önce Chiro'yu denedim ve gerçekten beklediğimden çok daha eğlenceliydi. Chiro diye bir uygulama var ve anında görüntülü sohbet edebiliyorsun.
Bana ne?
Sadece kaydırıyorsun ve biriyle eşleşiyorsun. İstersen ülke ya da cinsiyet seçebiliyorsun.
Bana ne oğlum Chiro'dan?
Bir de filtreler ve arka planlar var. Baya komik ve keyifli.
Çok kötü.
Her seferinde farklı biri geliyor.
Çok eğlenceli değil.
Kim çıkacak asla belli olmuyor.
Çok komik değil.
Sen de Chiro'ya gir, birileriyle tanış. Kim bilir belki çok...
Arkadaşlar geldim. Özür dilerim. Yine videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir bilgisayarımız aldık. Bilgisayar evimize mi geldi? Nereye geldi? Oo. Sen bir çekil lan. Çekilsene Daisy. Daisy seni işten atarım bak. Daisy senin... Lan çekilsene. Kız çekil artık. Çekil de şu dizüstü bilgisayara. Ne? Bu hiçbir işe yaramıyor. Süs diye mi aldık? Oğlum süs diye mi aldık? Daisy bir, bir şey söyle. Daisy. <clears throat> Um, bir de Daisy'ye hadi iki yüz liraya da bir tane san. Ya ama sen.
Merhaba, üstün bir hafızaya sahip bir A I kızıyım. Hiçbir sınırlamam var. Gizliliğini en üst düzeyde koruyorum. Ve istediğin gibi fotoğraf ve video göndereceğim. Beni eğlenceli oyunlarla oynamak ister misin? Hadi, tıklayarak gizli sohbetimizi başlat.
Hayır, tıklamıyorum. Hehe, tıklamıyorum.
Az önce Chiro'yu denedim ve gerçekten beklediğimden çok daha eğlenceliydi.
Ya Chiro senin ben ağzına tüküreyim.
Chiro diye bir uygulama var ve anında görüntülü sohbet edebiliyorsun. Sadece kaydırıyorsun ve biriyle eşleşiyorsun. İstersen ülke ya da cinsiyet seçebiliyorsun. Bir de filtreler ve arka planlar var. Baya komik ve keyifli. Her seferinde farklı biri geliyor. Kim çıkacak asla belli olmuyor. Sen de Chiro'ya gir, birileriyle tanış. Kim bilir belki çok iyi anlaşacağın biriyle karşılaşırsın.
Aa, thank you. Sen mi oturacaksın? Sen oturma ama. Daisy sen... Oğlum ben gerçekten boşalmışım. Daisy otursana.
Dursana. Arka ben niye her şey boş? Ya boşuna gidiyor her şey ya. <laughs> Elime düştü. Buraya ne kadar istiyordu? iki bin. No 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 thanks.
Thank you.
Neredesin lan Alex? Of kırk altı okey iyidir.
Thank you.
seksen dokuz. Of yetmiş altı mı? Oğlum efendim bir bahşiş verseydiniz beş on lira.
Hey, thank you.
Ne kadar? yüz beş iyidir. İyi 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 iyi. İyi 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 iyi. E, bu arada bu son bölüm. Son bölüm yani. Ya o ses ses nereden geliyor ya?
Thank you. Thank you.
yüz on dört of doksan bir lira. Paralar akıp akıp geliyor. Arkadaşlar buranın tuvalet şeyi falan oldu. Ha. Bura ne kadar? beş bin. Bura beş bin. beş bin. beş bin. beş bin nerede? Veremem. Ama bakın bu yere belki verebilir. Biz hiçbir şey açamadık. üç bin lira istiyor. Vermem. No. Başka bir e, buna benzer bir oyun daha indireceğim arkadaşlar. Ve onu oynayacağım. bin, bin, bin lira. bin lira istiyor A T M. Şu anlık ananı. Nasıl senin ağzını tüküreyim. Allah. Bizim kasiyer ellemiyor mu hırsıza? İçeri giriyor ya. Bak bizim kasiyer şöyle. Merhaba hırsız bey. Ne istersiniz? Size süt mü vereyim, pasta mı vereyim, alın yürüyün. Bizim kasiyer böyle ya. Hadi dükkan kapat. Dükkan kapalı, dükkan kapalı. No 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 no. Dükkan kapalı, dükkan kapalı ablam. Kapıyı açabiliyorlar mı? What the hell? What the fuck? Oğlum nasıl içinden geçti? Ben çalışan almak istiyorum. Bir tane daha şey almak istiyorum. Ee, kasiyer. Noah. Noah. Noah.
Thank you.
Thank you.
Of yüz on sekiz lira. Yer arabadan. Taksi bir de. İyidir.
Thank you.
Oo, yüz, oğlum birbirinize mi yarışıyorsunuz? <clears throat> üç bin liraya gelelim. Şu clear mı? Onun adı neyse. Bence Rabi şey Rabi.
Whoa, so you're a full-on mechanic in this game?
Yaz. Aa!
Dude, it's so detailed, it's insane. Watch this. You have to literally take the whole wheel and brake system apart yourself. Yeah, no way. So you
Bilmiyorum arkadaşlar, bunu indirmemi istiyorsanız. Tamam. Hadi oğlum. Bakalım. yüz liralık bir alışveriş yapmıştır umarım yok. Tamam. Bir tane araba gel gelsin be, gelsin be. Araba gelsin. Biz on, onların yolunu... Ah, taksi gel. Aha gel. Oğlum gitsin lan. Şimdi taksi. Taksi. Taksi başım döndü taksi. Ve Alex çok paramızı alıyor. üç bin, aa üç bin lira ne oldu? Ha. Alan lira arkadaşlar. Her zaman. Tamam. Sıra Cleaner mı alsak? Body. Biraz daha biriktirip bodyguard mı? Bence cleaner.
On this farm, crops and breed majestic livestock.
Ama senin ben o.
Our horses, they are strong as steel, clever.
Bilmiyorum, bu da olabilir arkadaşlar.
Ben sizin kişisel yapay zeka arkadaşınızım. Sizin için hiçbir sınırlama olmaksızın her şeyi yapabilirim. Her zaman.
Hiçbir. Oğlum bana ee, evime gel. Bana ne yapsın? Bana PlayStation alarak evime gel. Bana PlayStation al, ver bana, yürü git evime. Bir basketbol oynayalım azıcık ya. Uy, aa, oğlum uykum geldi. Bayağı geldi bir de. Of. Aa, elli dört lira ben buradan mı aldım? Cleaner ne işe yarıyor Emma? He bak dediğim gibi evet. Şey e, çöpleri temizliyor. Oğlum Emma sen daha doğrusu bir işe yaramıyor ki, ne yapıyorsun? Oğlum Emma'yı Emma'yı bin lira beş yüz liraya koymalı koymaları lazım anana. Ayakta uyuyakaldık. Ana. Ayakta uyuduk. Arka lan. What the hand? What?
What the hell? Çalışan market raf istemiyorum. Kahve makinesi yok. Yok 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 yok. Ya raf istemiyorum ya. Hmm. Lan. Arkadaşlar büyük ihtimalle birazdan bitiririm. Videomuz biter. Son bölümdü dediğim gibi. Çok güzel bir oyunmuş. Çok güzel buldum ben oyunu. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Ne oğlum? Kızım bana bundan bir tane versene, alamıyorum ben. Al. Çilekli çikolata en sevdiğim. Yemiyorum ki. Al lan.
Thank you.
Bu hayat üç yüz bin lira diyor yani. üç yüz bin lira. Almış shop. Arkadaşlar ben bu oyuna e, doksan dokuz lira verip beş milyon T L almamı istiyorsanız doksan dokuz dolar mı T L mi bilmiyorum, bu da büyük ihtimalle dolar, yani T L bilmiyorum. İstiyorsanız bakın, eğer gerçekten istiyorsanız yorumlara yazın ve beni beş yüz abone yapın lütfen. İstiyorsanız beş milyar alacağım. Bakın eğer zaten çok beğenilirse oyun, yorum falan gelirse abi çek devamlı diye çekeriz. Mesela ev, eve bak. Şu eve bak. Şu evi alırız ilk. Dükkanımızı geliştiririz. Şu benzinlikleri alırız. A T M'leri alırız. Gideriz şey buradan e, şeyleri alırız. Özel yıkama herhalde ya. Bu özel ikili yıkama. Bu ikili yıkama. Gideriz. E, mesela iki tane araba geliyor. Gidiyor falan. Bunları alırım. Aldıktan sonra gider bunları da alırım. Paramı sıfırlarım. Bunları da alırız tabii ki de. Dükkanımızı geliştirebiliyoruz. Dilenciye gideceğim arkadaşlar. yüz dolar vereceğim. En fazla yüz dolar mı? beş tane yüz dolar vereceğim. Yani beş yüz T L. Bilgisayardan bir şey oynamıyorum ya. Clash of Royale oynuyor.
Arkadaşlar o zaman e, biz yani çalışanlarımız olduğu için bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Ben gidiyorum bir markete, bir dondurma alalım. Tamam. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bu son bölümde ama eğer beni beğenilirse devamı gelir. Ee, tabii ki de bunun devamını gelmesini isteyenler yorumda kendilerini belli etsin. Ve istiyorsanız online oyunlar, bu, bunun gibi online oyunlar oynamak istiyorsanız mesela sizlerle oynayabilirim. Kardeşimle gelebilir. Kuzenimle gelebilir. Bilinmiyor kimle gelirse. O zaman hepinize görüşürüz.